Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan kardeşimle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Sanhok haritasında arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler geldi arkadaşlar. Bala uçağı, sıcak hava balonu falan. Buralarda da değişik silahlar falan bir şeyler çıkıyor. Şuna da şöyle, değil mi? Aç. Açılamadı. Biraz bekleyelim. Hadi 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 hadi. Oğlum nasıl açılmadı? Bekledik o kadar. Açılamıyor mu bir daha? Bilmiyorum. Evet neyse. Şunların hepsinden bir şeyleri bağlayalım. Oğlum hiçbiri açılamıyor. Ben hiçbir şey alamadım. Bu ne? Üstünde bir şey var mı diyeceğim, yok.
Oha Mert, ben hareket yapıyorum. Buraya gel.
Bir dakika, burada bir şey dedi.
Hareket yap ya. Bak.
Nasıl ya? Aa. Gerçekten mi? Aa. Ben bunu görmemiştim.
Benimki bitti. Galiba benimki.
Aa, nasılmış lan bu?
Ben sanki.
Güzel. Evet. Tekrar bunları açamıyor muyuz ya? Neyse evet. Oradan bir şeyler çıkıyor şurada kutulardan. Sıcak hava balonuna gideceğiz arkadaşlar. Ve şunlar. Bunları topluyorsunuz arkadaşlar. Toplayalım. Evet, topladık arkadaşlar. Şimdi yiyelim. Kullan diyelim. Ve şurada dediği gibi bu yetki devam ederken mini haritada hava yardımlarının konumunu görebilirsin. Yani hava yardımlarının konumunu görebiliyoruz. Gördüğünüz şekilde. Mesela Paradise'e düşecekmiş. Yani bayağı güzel. Ben beğendim. Şurada bir lootlanalım, sonra sıcak hava balonunda buluşalım. Evet, sıcak hava balonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şurada çok az gözüküyor. Evet, burada sıcak hava balonu. Hemen bir gideceğiz arkadaşlar.
Ben şunu açacağım. Eğer aldığım şey yoksa sana bırakırım.
Evet. Aa, bunu birisi indirmiş.
Aa.
Yoksa bu inik mi başlıyor ya? Yok ya, indirmiş galiba. Evet, burada da var. Şunlardan. Aç bakalım ne çıkacak.
Beni açma.
Tamam.
Ne şurada?
Ağrı kesici aldım. Evet arkadaşlar, isterseniz sıcak hava balonuna gidelim. Evet. Gördüğünüz şekilde bu arkadaşlar. Şurada kontrol diyor. Ona basıyoruz. Ve yükseltiyoruz. Bu.
Evet, buraya kadar çıkabiliyoruz bu şekilde.
Ben etrafı kontrol ediyorum.
Ve şöyle arkadaşlar büyüt butonu var. Oradan yakınlaştırabiliyorsunuz. Şöyle çıkalım. Ve şurada etrafa bak diyor.
Burada yeşil.
Şöyle etrafına bakınıyor burada. Burada silahı alamıyorsunuz arkadaşlar. Ve atladığınızda canınız gitmiyor. Göstereyim. Ve sıcak hava balonu da size geri dönüyor. Gördüğünüz şekilde. Bu. Evet. O zaman maçımıza devam edelim arkadaşlar.
Sende yeşil mermi var mı?
Bende yeşil mermi yok.
Benim full 556 18 tane. Ben bayağı güzel yükselttim. 2 çanta, 3 yelek.
Aynen. Kardeşim oradaki ilk indiğimiz yerde öyle bir şey yaptı ki. 3 kask, 3 yelek.
2 çanta.
Aynen. Bayağı iyi. Benim lootum hiç iyi değil ya. UMP ne?
Benim çantamdaki her şey lazım.
Şurada bir lootlanalım. Şurada yeşil mermi var. Ali Kaan 556.
İşaretleri alayım.
Tamam.
4 ne zaman oldu? Ha, ben 4 biliyorum. 48 oldu.
Şurada bir tane daha var. Ali Kaan bunu da ben öldüreyim ya. Daha demin bot çıkmıştı, kardeşim öldürdü.
Bunda da UMP.
Tamam, ben onun şeylerini. Evet. Bir daha şuradaki yabani böğürtlenden yiyelim.
Ben şu yeşil mermiyi alayım.
Evet. Biraz başın dönüyor. Aa, bazıları, evet arkadaşlar, bazıları böyle zehirli gibi böyle şey oluyor. Onlar işe yaramıyor. Bir daha yiyelim. Başım dönmesin. Dönme, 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 dönme. Tamam.
Ben de 30 tane.
Çok güzel. Dönmedi.
Benim başım dönüyor.
Hemen güvenli alana gidelim. Kar 98'e 4x'i taktım. Evet, bakalım neler yaşayacağız bu maçta. Size sanhok haritasındaki arkadaşlar her şeyi gösterdim.
Şuradaki sarı kırmızı yerlerde galiba böyle tapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, bir şey mi veriyor? Oradaki oradaki sıcak hava balonu mu çağırıyor? Öyle bir şey galiba. Evet. Karşımıza hiç adam çıkmadı. Buradaki ateş sesi nereden geliyor acaba? Şuraya drop düşüyor. Bootcamp'e mi? Evet, bootcamp'e. Orada bazı çatışmalar var. Dikkatli olalım. Zaten ölürsek de çok bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü bu size sanhok haritasını göstermek amaçlı. Çıkalı bayağı oldu zaten. Şuradan ateş sesleri geliyordu ama. Yok, çok oldu. Ne oluyor?
20.
Bizimkilerden bilmiyorum ama. Bizimkilerden galiba herkes burada.
Mert, sende hangi silahlar var?
Bende UMP ve Kar 98 var. Bak bizimkilerden mi? Birisi var, beni bayılttı.
Aşağı in.
Buradayım, hayır, eve gel, eve gel, eve gel. Ben aşağı inersem ölürüm. Kaskımı uçurmuş.
Oha. Mert. Molotof atmış.
Çabuk gel, çabuk.
Molotof.
Tamam, dikkat et.
Canını dolduruyorum.
Çabuk benim yanıma gelmen lazım ama. Ya. Benim yanıma gelmen lazım. İki kişiler. Geliyorlar. Ya.
Nereden geldi? Aa.
Delireceğim abi ya. Ölüp duruyoruz. 3 zaten bizden uzaklaşmış gitmiş. Bir numarayı izleyelim bakalım ne olacak. Bu da ölecek kesin. İki kişiler zaten adamlar.
Öldü. Evet. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Zaten buradaki video arkadaşlar sadece size sanhok haritasındaki yenilikleri göstermekti. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.